Tomb Raider'dan bahsetmiştik, hatırlıyor musunuz? Tomb Raider ve Tomb Raider'ın sonrası. Bu da arkadaşlar H B O Last of Us'ı çekseydi karakterler bu olacaktı. Gerçek mi ya? Öyle diyorlar. Gerçek olabilir mi bu? Harbiden öyle yazıyor. H B O Last of Us'ı çekseydi karakterler böyle olacaktı. Yorumlara neler yazmışlar gene. Ne alakası var? Ne alakası var? Siz kıskanıyorsunuz. Biraz farklı diye. Kadın biraz farklı diye ne alakası var? Biraz farklı mı? Pedro Pascal'ı zaten sevmem. Dalayarak bir adam. Onu ben gördüğüm zaman otomatikman seyredesim gelmiyor. Overactor Reis'i. Ama hadi diyelim çok dört dörtlük oynadı. Ama abi kız. Bak bunu herkes yazmış ya. Ama herkes yazmış. Amma da ağladınız ha. Siktir lan oradan yarrak kafalı. Amma da ağladınız. Bak kendi istedikleri olunca amma da ağladınız diyorlar. Hadi ya. Ne kadar da snowflakes'iniz. Ulan sen kafa adam, eleman adam. Hiç bak translıkla hiç alakası olmayan adamlar. Kafalarına peruk takıp peruk taktıkları zaman sen buna adam deyince tetikleniyorsunuz lan. Yerden yere atıyorsunuz kendinizi. Milleti de işten falan attırıyorsunuz. Yanlışlıkla sir falan dedi diye. Siktirin oradan. Gördünüz değil mi bunun yerine gelen şeyi? Kendisine non-binary olarak tanımlayan manda suratlı bir kız. Yani bak kıza hakaret etmeye korkuyorum. Engelli mi değil mi bilmiyorum. O kadar şey yani. Hani kıza, kıza manda suratlı diyorum ya. Kız engelli çıkarsa sıçtım. Size bir şey anlatacağım arkadaşlar. Bir şey göstereceğim. Bunu şerefsizliğine yapıyorlar. Birileri, birileri bir yerlerde toplanıyor. Diyor ki şöyle birisini işte non-binary vesaire deyip ne alakası var ben de bilmiyorum. Alakası olmayan birisini, tipi uzaktan yakına alakası olmayan birisini koyalım. Eğer laf ederlerse de şey deriz. Niye kıskanıyorsunuz deriz. Bunu şerefsizliğine yapıyorlar. Bunu ipneliğine yapıyorlar abi. Tekrar dönelim eskisine. O kadar üzücü bir durum ki. O kadar üzücü bir durum ki bu. Yani elinde para olsa diyorum ya bak Elon Musk parasını keş- keşke böyle iyi işler için kullansaydı. Keşke böyle işler için kullansaydı. Bu oyunun ben kendisini oynamadım. Ancak gameplay'ini seyrediyordum. İş yaparken. İş yaparken bir yandan gameplay'ini seyrediyordum ve gerçekten çok güzel. Yani o adamla kızın arasındaki baba kız ilişkisi gerçekten çok güzel. Hani kalbinize dokunuyor gerçekten. Tek yapmanız gereken şunu alıp film yapmak. Dizi bile değil bence. Bence dizi bile değil zaten. Diziye bile gerek yok yani. Film yap geç. Konusu vesaire her şeyi çok güzeldi abi. Sonra ikide zaten anasını atladılar. Başkası ele geçirdi çünkü. Yazarı aynı mıydı bilmiyorum. Ama neydi onlar ya? Sweet Baby Incorporated miydi? Onlar işlere karıştı. Sırf bu sebepten dolayı arkadaşlar Fallout'un ikinci sezonunun da patlama ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Çok üzüntü verici bir şekilde. Çünkü ne zaman o tarz bir dizi Tutsa ikinci sezonu ya da öyle bir film tutsa ikinci filmi S J W tayfa tarafından bombalanıyor maalesef. Ve bok gibi oluyor. Last of Us'lanıyor yani. O kadar çok gördüm ki ben bunu. The Boys, Mandalorian bilmem ne o kadar sayabilirim size yani. Hemen birileri ele geçiriyor. Ha bu tuttu falan diye. Ve ondan sonra sıçıp batırıyorlar. Şeyi falan görürseniz hiç şaşırmayın yani. Mesela Fallout'un sonunda e, zenci kadın baya kötü adam çıkıyor ya. Yani en kötülerinden biri falan çıkıyor ya. Onu falan retconlamaya çalışırlarsa bak hiç şaşırmayın. O aslında öyle değilmiş de zenci kadın da aslında iyiymiş de falan. Öyle, öyle bir şey çıkarsa hiç şaşırmayın yani. Tomb Raider Reboot da öyle, evet. Tomb Raider Reboot şeyi mi diyorsunuz? Neydi o? Alicia Vikander. O onun, onlu olanı mı diyorsunuz? Ha, sonradan çıktı çıkan diyorsunuz. Evet. Alicia Vikander'li bir tane Tomb Raider çektiler. Onu ben beğenmiştim ama normal Tomb Raider gibi değil tabii. O başka, farklı yani. Yeni oyununun filmi. Ya şöyle beğenmiştim de hani süper film değil. Başka sıkıntıları vardı onun. Last of Us iki çok bok bir oyun. Evet. Sırf Sony götü yalayacağız. Bizim Türkiye'deki oyun incelemecileri bile yere göğe sığdıramadı boktan oyun demiş. Abi zaten onlar kim? Yani bizde o oyunları yere göğe sığdıramayan tayfa kim zaten? Onların düşünceleri, siyasi görüşleri ne? Hah, Armağan Özkan. twenty-eight Day, twenty-eight Years Later trailerını gördün mü? Gördüm abi. O da çok güzel. Ama benim anlayamadığım bir şey var. Yine aynı şekilde bu yirmi sekiz yıl sonra, tamam mı? Bu da bittikten sonra bunun devamı olacak bir film çekeceklermiş. Ve bunun yönetmenliğini bir zenci kadın var. Ona veriyorlar. Hangi film çektiğini hatırlamıyorum ama çok saçma sapan bir film çekmişti. Ulan bunu mu çekmiş bu? Dediğim bir film çekmişti yani. Ona hediye ediyorlar. Ondan sonra diyorlar ki bak ondan sonra diyorlar ki işte bu sektörde kadınlar işte renk insanları vesaireler şey yapamıyor, barınamıyor çünkü ırkçılık. Abi bu noktaya getiriyorlar ve bir sonraki filmi hediye ediyorlar. Al diyorlar sen yönet. E şimdi böyle bir franchise'ın devam filmini insanlar seve seve gidip seyredecek. Ondan sonra diyecekler ki aa bak kadın film çekti, gişe yaptı. E yapmayacak mı? Captain Marvel muhabbeti işte. Captain Marvel muhabbeti işte abi. İki Avengers'ın arasında Captain Marvel filmini koydular. E bir sürü kişi Avengers'ı anlamak için seyretti. Ondan sonra dediler ki aa bak Brie Larson'ın filmi ne kadar tuttu. Bak bunları ipneliğine yapıyorlar arkadaşlar. Şerefsizliğine yapıyorlar. Çünkü şunun farkındalar. Ulan it gibi geleceksiniz zaten. Ki büyük ihtimalle bunların bak sıkıntı şurada biliyor musunuz? Bunların kararlarını veren insanlar her kim veriyorsa bak sıkıntı buradan kaynaklanıyor işte. Her kim bunların kararlarını veriyorlarsa para kazanmak, gişe yapmak hiçbir şey umurlarında değil. Parayı veren adamların da kafası çalışmıyor büyük ihtimalle. Ya da bir yerlerden ödenek alıyorlar. Bir yerlerden ödenek alıyorlar abi. O da olabilir. Diyorlar ki mesela öde, alın size ödenek.
Disney zaten öyle. Disney zaten film haricinde birçok yerinden para basıyor. Disneyland'inden bilmem nesinden para basıyor herifler. Onlar için yüz milyon iki yüz milyon dolar para, para değil yani. Sokağa atsınlar. Hiç sıfır seyirci gelsin hiç umurlarında olmaz. Öyle bir durum yani. Böyle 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 ki zaten de ki zaten de abi bir tane ondan sonra animasyon patlatıyorlar. O kaybettikleri paraları zaten geri topluyorlar. İşte Inside Out ikiyi bir patlatıyorlar mesela. Kaybettikleri paraları geri topluyorlar. Hatta o zaman şey demişlerdi. O Inside Out iki bak işte çok kişi tarafından seyredildi. Acaba Disney düzeliyor mu? Düzeliyor falan değil. Bunlar biliyorlar zaten işlerini. Mesajlı filmleri basıyorlar, batıyorlar, basıyorlar, batıyorlar. Ondan sonra diyorlar ki tamam şimdi çoluğun çocuğun seyredeceği bir tür film. Inside Out tuttu mu tuttu. Hemen ikincisini patlat. Tamam. Mario falan da öyle tuttu ya. Mario tabii Disney'in değil de ben şey olarak söylüyorum. Hani çocukların seyredeceği, seveceği bir tür film patlatırsan zengin olursun yani. Türkiye'de bile arkadaşlar hangi sene o iki bin yirmi üç müydü? Öyle bir seneydi galiba. O senenin en çok Türkiye'de yani yabancı filmler de dahil. Yabancı filmler de dahil Türkiye'de en çok seyredilen, en çok gişe yapan filmi Rafadan Tayfa. Bu bizim utancımız, şu bakımdan utancımız. Rafadan Tayfa açısından değil. Onlar tabii ki para kazanacak. Biz ondan daha fazla Türk sinemacıları olarak ondan daha fazla para kazanacak film çıkartamadığımız için utancımız. Yoksa herifler tabii ki kazanacak. Yani çocuklar sinemaya gidiyor. Tabii ki seyredecekler yani. Sen onu ona giden çocuklara şey mi diyeceksin? Niye onu seyrediyorsun? Git Oppenheimer'ı seyret mi diyeceksin yani. <laughs> Git Nuri Bilge Ceylan filmini seyret diyeceksin yani. Sonra Snow White geliyor. Aynen öyle abi. Sonic patladı. Evet. Nehir Rick. Nuri Bilge Ceylan'ın doksan dönüm mısır tarlası yok diye hepsi. Minecraft filmin bir Minecraft fanı olarak tek cümleyle anlatacağım. Jack Black ve Jason Momoa demiş. Evet. O da mesela çocuk filmi ve o yüzden çok gişe yaptı. Bu kadar basit. <laughs> Çocuklar gitti. Minecraft gördüler. Hoşlarına gitti. Bu kadar basit yani. Daha şey yapmaya gerek yok. İyi ya da kötü olması bile önemli değil. Yapay zeka ile ne zaman film yapabileceğiz sence? Demiş. Belki de bir sonraki film. Belki de bir sonraki film öyle olur. Bu filmde bile yapay zekadan ben e, şey alacağım. Destek alacağım arkadaşlar. Demiştim ya size daha önceden. İşte nezahethane sahnesi falan denedim. Baya baya nezahathane oldu yani. Siz kabaca yapıyorsunuz. Eksiklerini o tamamlıyor çünkü. Olay o. Bizim gibiler için çok önemli bir şey o. Acayip önemli yani. Anti-woke film çekmek lazım yapay zeka ile. Zaten ileride arkadaşlar ucuzladığı zaman müzik nasıl olduysa müziği şu anda yavaş yavaş daha önce size Suno'dan A I'dan falan yapmıştık ya şarkılar. Şu an biraz daha ilerledi o iş. Yani neredeyse kafanızda hayal ettiğiniz şarkıyı tak diye yapabiliyorsunuz. Film de o noktaya geleceğine ben kesin inanıyorum. Şu an uzak ama. Şu an bayağı uzak ona. Ama birkaç seneye gelebilir. Bununla ilgili mesela arkadaşlar, bak buraya da yazmışım, iyi ki bakmışım. Bununla ilgili Falcon ve Winter Soldier'ı Türkiye'de neredeyse hiç konuşmadık. Ama millet seyretmiştir. Falcon ve Winter Soldier. Orada önemli bir şey var.
Orada abi teröristler var. Harbiden böyle sağı solu patlatıyorlar, bombalıyorlar, tamam mı? Ama bunların böyle e, şeyinin, amaçlarının iyi bir, hayırlı bir amaç olduğunu, işte ezilenlerin özgürlük, ezilenlerin özgürlük savaşçısı oldukları için bu terör eylemlerini yapıyorlar. Ve bunları harbiden iyi olarak görüyorlar sonlara doğru. Ve en sonda da yöneticiler bunlara terörist dediği zaman Falcon, şu an artık Captain America oldu ya, Falcon bunları durduruyor. Bir kere öncelikle bunlara artık terörist demeyi kesmeniz lazım falan diyor böyle. Yani ben size demiştim arkadaşlar. Orada ciddi ciddi onu söylüyorlar. Yani adamlar açık açık şunu diyor. Bizim kafamızda ise terörist terörist değildir. Şimdi bu adamlar tabii ki de bu Kavala tayfa var ya, P K K diyen, P K K diyen tayfa. Bunları tabii ki terörist olarak görmeyecekler. Bunları tabii ki özgürlük savaşçısı olarak görecekler. Bu konuyla ilgili konuşan işte o neydi o Johnny Harris'ler bilmem neler. Tabii ki bunları özgürlük, özgürlük savaşçısı olarak görecekler. Kendi işlerine geldiği sürece. Ne abi IŞİD, IŞİD de aynısını diyor. IŞİD de diyor ki kendi manifestolarında, kendi açıklamalarında biz diyor Orta Doğu'yu işgal eden Amerikan emperyalizmine karşı mücadele ediyoruz diyor. Adamlar bunu diyor. E o da mı o zaman terörist değil? E onlar da patlatıyorlar sağı solu. O da mı terörist değil o zaman? Terörist olup olmadığı neye göre belirleniyor? Sizin ideolojinize uygun olduğu zaman terörist olmuyor. Aynen öyle. Solun argümanı değil mi? İşte onu, onu diyorum ya ben size arkadaşlar. Bakın bunlar o yüzden çok tehlikeli. Bakın bunların kafası, zihniyeti bu. O yüzden Kavalalar bilmemler çok tehlikeli diyorum ben size. Soroslar, Kavalalar bu kafadan işte arkadaşlar. Bu kafadan açık açık söylemiyorlar ama P K K ile ilgili konuştuğu videolarda biraz biraz görüyorsunuz. Ama açık açık söyle, söylemiyorlar. Söyleyemezler. Götleri yemez çünkü. Türkiye'deler çünkü. Ama adamlar bunlara hizmet ediyor işte. Bu tayfaya hizmet ediyor. O yüzden kimse lütfen salak salak konuşmasın. Adam geziciymiş de işte gezi pro şey yapmış, e, protestosu yapmış diye at. Sanki böyle adamı şey sırt çantalı öğrenci yaptınız yani. Okan Bal, Kavala'nın tipi yabancı gibi abi demiş. Onunla ilgili de konuşmuştuk. Bu şeyler var ya, ben doğuya gidiyorum, ben gezmeye gidiyorum al-, diyen Alman tipli. Ondan sonra bir, bir gidiyor şey Y P G'ye katılmış çıkıyor. Arabada gözüküyor böyle, ben gezmeye gidiyorum diyor. Ondan sonra sarı, sarı torba olarak geliyor. Bir ay sonra. Şey diyor, ben kayınbabama yemek götürmeye gidiyorum diyor. <laughs> Kayınbaba o Turkish kebap very very nice. Ben doğuyu gezmeye gidiyorum diyor. Şurada bir Siirt'i bir gezeyim diyor. Siirt çok ilginç. Hakkari'yi bir gezeyim diyor. Çok ilginç, çok turistik bir yer diyor.